Camide cemaat az, dışarıda yok şeriat. Olan cemaatin çoğunda da şuur sakat. Nerede bu Müslümanlar? Böyle olamaz. Kuran ve sünnet yolunda gidenler neden az? Bir de nefis ve şeytan yolundakilere bak. Yollar tıklım tıklım, yağmur yağsa yer ıslanmaz. Böldüler bizi grup grup, parti parti, tarikat tarikat, cemaat cemaat. Kuran susturuldu, nefisler ve şeytanlar sürdü saltanat. Müslümanlar dinden uzaklaştı, batı batı diye yandı. Sonunda hep Yahudi ve Hristiyan amacına ulaştı. Böyle olunca belalar, musibetler dağları aştı. Müslümanlar hala uykudan uyanamadı. Sadece adı Müslüman kaldı. İman zayıfladı, şuurdan eser kalmadı. Ötede lazım olur diye bol bol odun topladı. Rabbim şuur nasip eylesin.